Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kanavi analiz yapacağım. Çok fazla yorumlarda görüyordum. Zaten tek tek tüm koridorları yaptığım için şimdi ormancıyı yapıyorum. Güzel de bir maçını yakaladım. Bakalım Kanavi neler yapmış. Rün sayfasında sağda solda bir yerde görebilirsiniz her zamanki gibi. Şimdi burada arkadaşlar Kanavi Talisman başlamış. Bu talismanı başlayarak kuşlardan başlıyor. Bu bayağı nasıl diyeyim Hecarim'in hızlandıran bir hareket. Zaten Hecarim biliyorsunuz ki genelde orman dönen, yani farmlayıp sonra işini yapan bir e, karakter. Bakın şimdi jungle'ı dönerken nasıl döndüğüne dikkat edin. Bakın kite'lıyor ama nereye kite'lıyor? Bu her zaman çok önemli. Bakın boşuna damage yemiyor, dönüyor. Red'e, kuşları kestiğinde red'e ne kadar yakın bakın fark ettiyseniz. Bu orman dönerken en önemli şeylerden bir tanesi. Bunu yaptığınız zaman şurada kesseniz buraya yürürken beş saniye kaybedeceksiniz neredeyse. Her camp'te beş saniye, hadi dört saniye kaybedin. Her camp'te dört saniye demek hani yirmi saniyelik bir zaman. Herhangi bir koridora gitmeniz için yirmi saniye çok fark ediyor biliyorsunuz ki. Bakın şimdi burada W açtı ikinci. Bakın hemen goleme doğru gideceğini biliyor. Goleme doğru bakın ta nerede kesti. Gördünüz mü? Öldüğünde burada adam. Ya bunlar çok önemli. Orman dönerken bunları gerekirse practice pool girip hani orada deneyin arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi full clear mı atmak istiyor? Golemlerini de kesti. Base atacak. Hemen base attı. Jungle item'ının, jungle eşyasının diğerini de aldı. Hemen blue'suna koşuyor. Normalde mesela çoğu insan aa niye işte blue başlamadı falan diye sorabilirsiniz. Bence buradaki en büyük sebeplerden bir tanesi o kuşlar. Kuşları erkenden kesmek ve full H P kesmek bayağı şey kazandırıyor size. Ve Hecarim'le kuşları kesmek bayağı kolay olduğu için önemli bir detay. Karşısında da Lilia var bu arada. Lilia da bayağı farma, hani farmı hızlı dönen bir ormancı. Üst koridorda bir olay çıkmış. Hecarim'le hemen koşuyor. Onu kestiler. Oha, double teleport geldi. Kanavi öldü burada. Üst koridordaki scuttle'ı aldıktan sonra Kanavi öldü. Şimdi iki tarafta da jungle'ı duruyor. Tabii ki de aşağıya gidiyor. Neden? Şimdi buraya gitmesinin sebebi ikinci kez kuşlar çıkıyor. Bu daha çok X P veriyor şu an Kanavi'ye. O yüzden. Ama burada gidip golemlerine gitmiyor. Neden? Evet belki golem şey olacak. E, ikinci kez çıktı. Ama bu sefer üst koridorda nasıl diyeyim hiç dönmemiş olacak ve buraya gittiği zaman buradan tekrar buraya dönmesi çok zor. O yüzden buraya gitmesi şu an daha worth. Hem de zaten alt koridorda pushlamış. Buraya gank de atamaz golemden sonra. O yüzden şu an oraya gitmesi bayağı sıkıntı. O yüzden bakın üst koridora koşuyor. Hemen orada ganklik bir arkadaşımız var. Ona da gank atıyor hazır.
Hazır gelmişken onu da kesiyor. Farmları da alıyor. Alt koridora gitseydi hem bu adamı kesemeyecekti hem de alt koridorda mesela atıyorum gank atılacak pozisyon yoktu. Bakın ormancıyı burada gördü. Karşı ormancı golemlerini alıyor. Bakın Kanavi ne yaptı? Kendi jungle'ını dönmedi bakın. Bu ormanda en önemli şeylerden bir tanesi. Karşı ormancıyı bir yerde mi gördünüz abi? Kendi ormanınız mı var? Bırakın. Kendi ormanınızı bırakın. Hemen karşı ormanda gidin bir bakın. Orada çünkü karşı ormanı çalmak çok önemli. Şu an adam çalıyor. Şu an kendisi burayı almamış olsa geri düşecek veya üstünlüğünü verecek diyelim. Her ne, ne nasıl adlandırırsanız. Bakın geliyor kuşlara da bakıyor. Niye? Çünkü kuşları da çalabilir ama kuşlar yok. Anla ki bir tane ward attı. Hemen ormanı dönmeye geldi. altı level oldu dakika altıda. Hemen ikinci scuttle da çıktı. Bunu da alıyor. Bakın kuşları çıktığını biliyor ama orta koridorda pozisyon olduğu için orta koridora gitti. Orta koridorda mis gibi bir kill aldı. Hemen kuşları da çalmaya geldi. O ward'u zaten o yüzden atmıştı. Hop bir base geliyor. Bakın buradan mesela gidip işte Gromp'u alıp oradan dönmüyor. Hani niye? Çünkü zaten eşya için hani gold'u var. Base atması lazım. E alt taraftaki orman daha yeni çıkıyor. Hemen oraya gitmek istiyor ama base atıp gidiyor. Neden? Şimdi base attı, eşyalarını aldı. Burayı dönüp gank falan bakabilir. yedi level olacak zaten burayı dönünce. Bayağı güçlü olacak. Bakın pırıltı aldı. Üstüne jungle eşyasını red aldı. Onu öyle bırakacak büyük ihtimalle. Bitirmeyecek uzun üçlü kuvvet bitene kadar. Botunu da aldı. Bot zaten Hecarim'de bayağı önemli biliyorsunuz. Aha. Bak. Şu an ne kadar güçlü. Hop. Hayda. Bu arada Thresh'e ulti atmasa çok mu şey olurdu ya? Bir, bir daha izlemek istiyorum burayı. Şimdi Azir'i kesti. Tamam. Ha, Thresh ultisi bayağı O P gelmiş. Bence buraya ulti attı ya. Şu an slow oynaması lazımdı. Bakın. Şu an yavaş oynadığını düşünün. Adamın üstüne koşmadığını düşünün. Şu an şuraya doğru koştu. Akali zaten geliyor. Yavaş oynasalar burada Hecarim ölmeyecek. Anladınız değil mi demek istediğimi? Şu an bakın. Boşu boşuna adama hasar vuruyor. Büyük ihtimal ölmeyeceğini düşündü. O yüzden bunu yaptı. Ama ufak da olsa hani bunu her zaman tahmin edemezsiniz. Bence yanlıştı. Zaten Akali geldiğinde o adam yüzde yüz ölüydü. O yüzden yavaş oynaması gerekiyordu. Kesinlikle. Şimdi ağır kanı da aldı. Abi ağır kan alabilirdin. Hemen alt koridorda ormanı yok zaten. Hemen üst koridora çıktı. Ormanı dönüyor tekrar. Hemen Scuttle da alıyor. Bak üst koridorda farm var. Bunu gidip alması bayağı O P bir şey. Bu arada o Ornn'u keser. O Ornn'u kesebilir. Oha. Oha. Ornn ne kadar vurdu lan? Emin olun o da keseceğini düşündü. Çünkü öyle dalmak diye bir şey yok normalde. Aha. Her şeyi kaçırdı Lilia. Oy süper. Bayağı iyi oldu burası. Bu arada orada adamı keseceğini düşünmese zaten oradaki minyonları keserdi. Adamı kesin keseceğini düşündü. Ultisi yoktu gerçi. O yüzden öldü de. Yani yine de ben o kadar hasar beklemiyordum oradan. Ignite'ı da varmış. Fena hasar vurdu. Karşı ormana bir baktı şöyle. Hop.
Bakın yetmiş bir milyonu var. İki ormancının da bu arada. Bu çok önemli bir şey. Karşısındaki ormancı da iyi bir ormancı büyük ihtimal. Adamın da yetmiş bir, Hecarim'in de yetmiş bir. Bayağı O P bir şey bu. Ama Hecarim çok fazla kill topladı ve karşı ormanı aldı. Level avantajı çok fazla. Lilia büyük ihtimal sağdan soldan farm almış. Bakın yedi level, on level. Daha dakika on birde üç level fark nasıl atabiliyorsun abi? Hani bu nasıl olabiliyor? Adam sürekli doğru zamanda doğru yerde. Bakın Lilia'yı az önce kestiler. Geldi yine kestiler. Kurtları alıp. Adam on bir olacak neredeyse. Bak döndü kuşları alıyor. Kendi ormanı dönmüyor şu an. Hop Scuttle. Bu arada karşı rakip daha Scuttle almadı. İlk iki Scuttle çıkıyor ya, onu da alt koridor almıştı alt taraftakini. Bakın üçlü kuvveti bitti. Hala ormancı eşyasını almadan Dead Dance'e gidiyor. Ölümün dansına gidiyor. Bakın fark ettiyseniz pozisyon görmeden şu an hiç gank atmadı. Bakın Azir'e şurada gank attığı yerde kuşlara gidiyordu. Bir baktı Azir önde, öyle gitti. Hani base'den çıkarak aa ben bir de gank atacağım demiyor. Her zaman kafasında neyi çalabilirim, neyi alabilirim, nerede farm yapabilirim ona gidiyor. O sırada bir şey görürse gidiyor. Mesela atıyorum üst koridoru almaya giderken fark ettiyseniz Ornn'u kesti bir kere mesela. Hani bir baktı Ornn orada free, hop koştu Ornn'u kesmeye gitti falan. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunu yaptığı için hiç farmda geri düşmeyip bu kadar çok kill alabiliyor. Çünkü her zaman kendi farm rotasyonuna göre rotasyon çizip sonra oraya gittiği yerde pozisyon çıkarsa gank atıyor. Bakın Blue var. Blue'yu çalmaya gidiyor. Burada mevzu çıkarsa dalacak adamlara. Aynen bu şekilde. Mevzu çıktı. Daldı, kesti. Oradaki amacı Blue'yu almak. Adamın işte adamı kesmek falan değil. Bu tarz adamların genelde amaçları insan, hani rakip kesmek genelde olmuyor. Genelde amaçları ormanı ne kadar hızlı dönerim falan filan. Bakın full H P oldu. Geldi bak üst koridor dönmüşken hazır geldi. Zaten ben Scuttle'ı bekleyeceğim üst koridorda dedi. Onu beklerken ben bir uğrayayım üst koridora dedi. Onu döndü. Aa dedi üst koridorda Ornn'u kestik dedi. Ben de bir de golemlere bakayım dedi. Golemleri aldı. Bak buraya kadar geldim bir red'e bakayım dedi. Red'i aldı. Bak mevzuya bak. Olaylara bakın. Oha o hasar ne? <laughs> O ne? Bak her şeyi yol üstünde alıyor adam. Aa dedi Scuttle var. Scuttle'ı alayım. Aa dedi red giderken iki kişi var onu keseyim. Aa dedi işte Scuttle aldım. Aa Herald var. Aa orada da Blue varmış. Adam sürekli on üç level oldu. dokuz level rakip. Eşyalara bak. Dakika on altı. Böyle bir şey yok. Böyle bir jungle dönmek yok. Oyunda kendi orta koridoru on bir level. Üst koridoru on bir level. Rakip de en yüksek level on bir level. Adam on üç level. on dört olacak birazdan. Ultisi gelince orada herkesi keser. Oha. O hasar ne oğlum? Azir'e attığı E'yi gördünüz mü? Bak. Bir daha izletiyorum. <laughs> O ne?
Ulan Azir ölmemiş ya. Burada öldü ama çok problem değil. <laughs> Adam kafasına göre takılıyor. Şimdi jungle eşyasını bitmeye gidiyor. Tank jungle eşyası bitecek. Baksanıza hasara, böyle bir şey yok yani. Dön oğlum jungle. Blue çıkmış. Blue'yu bir alalım. on dört level oldu bu arada. En yakın rakip on iki level. Hatta rakipte on iki level yok. on bir level var en fazla. Bu arada on beş levele doğru gidiyor. Kurtları da aldı. E. Ha, red çıkıyor. Red'i bekliyor. Abi adam şu kadar öndeyken bak gidiyor red'i çalıyor mesela. Gördünüz mü? Aa, üst koridoru pushlamasını beklerdim bu arada burada. Evet, jungle eşyasında bitti. Üstüne tank eşyalarını almaya devam ediyor. Arkadaşlar jungle eşyasını, orman eşyasını bitmeden bu iki itemi aldığınız zaman jungle eşyasından sonra sakın bir daha A D eşyası almayın. Full tank. A P çoksa ruh gömleği bayağı iyi tercih oluyor genelde. Aklınızda bulunsun. Evet. Hecarim şu an tek başına herkesi keser. Oha oğlum o ne? Bas E'yi. Tık, o da öldü. Canı inmiyor ha. Bak bu adamları keserken adamın canı inmiyor. on beş level. Çok merak ediyorum rakip kaç level? Rakip ormancı on bir level arkadaşlar. Gidin isterseniz custom game'de rakip olmadan deneyin. Dakika yirmide çoğu insan on beş level olamaz orman dönerek. Yani bu çok absürt bir şey. Biliyorum bunun analizini yapmak absürt bir şey olabilir. Ama zaten bunun yarısını yapsanız yine okey. on bire on üç olsa bile okey. Ama lütfen aklınızdan çıkartmayacağınız şey şu olsun arkadaşlar. Dikkat edilecek noktalar. bir. Orman dönerken bir sonraki gideceğiniz rotasyona göre dönün. İkincisi, karşı ormancıyı bir yerde gördüğünüz zaman direkt gidebiliyorsanız karşı, mesela alt koridorda gördüyseniz hemen üst koridor ormanına girin. Lütfen tereddüt etmeyin. Tabii ki koridorlar da önemli. Gidip atıyorum orta koridorunuz base atmışken giderseniz karşı ormancı işte karşı orta koridor LeBlanc'sa gelip sizi orada belki kesebilir. Bunları da göz önünde bulundurun. Üstünseniz karşı ormancıdan koridorlarınızı hesaba katarak karşı ormana kesinlikle sürekli almaya gidin. Çünkü güçlüsünüz. Bunlar önemli şeyler. Sizden ricam scuttle'ları sürekli kontestlemeye çalışın. Yani scuttle'ları almaya çalışın. Bakın Hecarim ejdere vururken görmediniz adamı. Adam ejder almadı oyunda. Bir kere aldı, o da denk geldi. Onun dışında sürekli kendi işine baktı. Farmını yaptı, taşıdı. O yüzden sizden ricam O atıyorum alt koridor gidip pushladıysa bu kadar o adamlara gank atmaya gitmeyin. Sadece gidiyorsanız işte atıyorum adamların pushlamasına yardım etmeye falan gidin. Saçma sapan gankler atmanıza gerek yok. Sadece kendi rotasyonunuza göre o sırada bir şey denk gelirse onu yapın. Onun dışında gank atmayın. Genelde Hecarim gibi şampiyonlar için bahsediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kanavi analizimiz de bu kadar. Bence yani dünyada şu an herhalde anlık olarak Karsa ile Kanavi var herhalde en iyi ormancı. Kanyon falan da var da bunlar bir tık daha iyi. Ben öyle düşünüyorum en azından. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yani bundan sonra destek videosu çekeceğim. Desteğe kimi istiyorsanız yazın. Bulabilirsem onu çekerim. Bulamazsam kendi istediğim birisini çekerim. Aşağıya yorum olarak yazarsanız bana abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.